Misiniz?
Tabii ki Algoritmix Uluslararası Programlama Okulu var. 97 ülkede faaliyet gösteren bir okul ve bu okulun bu Kuzey Avrupa ülkelerindeki CEO'suyum ben. Uluslararası okulun CEO'suyum. Aynı zamanda Estonya, Finlandiya, İsveç gibi ülkelerle birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'yla ortak projelerimiz var eğitim alanında. 6 ile 18 yaş arasındaki çocuklar için programlama dersi veriyoruz.
Yani okulda ders de veriyorsunuz, değil mi?
Evet, evet doğrudur. Hem bakanlıklarla ortak projelerimiz var, hem okullarla ortak projemiz var. Onlar için ders veriyoruz resmi olarak.
Anladım. Size 15 tane soru yönelteceğim.
Hı hı, tabii ki.
E, birinciden başlayalım. Estonya'da eğitim sistemi nasıl yapılandırılmıştır?
Aslında Türkiye'dekine benzer bir eğitim sistemi var. İlk başta okul öncesi eğitim sistemimiz var. Anaokulu şeklinde bir eğitim sistemi. 1,5 yaş itibariyle ve 7 yaş arası bu yaş aralığı. Ve genellikle VALK dediğimiz işte yerel belediyeler veya yerel yönetimler tarafından sağlanıyor ama zorunlu değil. Buradaki temel amaç çalışan aileleri desteklemek. Bunun dışında işte ilkokul var. 7. Yaş itibariyle başlıyor. Birinci sınıf oluyor yani. Bu zorunlu eğitim. Birinci sınıftan dokuzuncu sınıfa kadar bir süreç var. Bu zorunlu eğitim ve tüm okullar ücretsizdir. Devlet okulları ücretsizdir. Bunun yanında bazı Almanca ve Fransızca eğitim veren okullar var. Bunlar ücretli okullar. Ve orta öğretim var. Gimnazyum dediğimiz lise. Bunlar da 10 ve 12. sınıf arası oluyor. Ve bunun dışında işte Türkiye'deki mesleki okullar var. Buna benzer bir şekilde ve ondan sonraki yüksek okullar var. İşte üniversiteler var.
Peki özel okullar var mı? Yani Türkiye'de olduğu gibi.
Evet, hem üniversiteler var, özel okullar. İşte ABS dediğimiz işte business okul var.
Hı hı.
Veya lise olarak mesela gimnazyum var, Saksa Gimnazyum. İşte Almanca eğitim veren bir okul. Buradaki Tallinn'deki Alman konsolosluğu tarafından fonlanan bir okul. Yani okulun tüm masrafları Alman konsolosluğu tarafından karşılanıyor ve buradaki en pahalı okul. Ve benzer bir sistem var aslında.
Anladım. İkinci soruya geçelim. Zorunlu eğitim hangi yaşlarda başlar ve biter?
7 yaşına başlıyor zorunlu eğitim ve 18 yaşına kadar devam ediyor. 7-18 yaş aralığı.
Okulların müfredatı merkezi mi yoksa okullara özgü mü belirleniyor?
Aslında biraz bu %50 %50. Şimdi belli bir sistem var. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından veya hükümet tarafından gönderilen veya VALK dediğimiz buradaki yerel belediyeler tarafından belli müfredat var, konular var. Bu konuların okullar tarafından okutulması gerekiyor. Bu ülkenin ulusal hedefle alakalı olan şeyler. Bunun dışındaki müfredat konularıyla sadece okul müdürleri veya öğretmenler tarafından seçiliyor ve bunlar aslında %50 %50 dediğim gibi.
Yani değişiyor okuldan okula.
Evet, değişiyor. Okullara göre değişiyor. %90 diyelim okullar tarafından belirleniyor bu müfredatlar. Zorunlu herhangi bir şey yok. Sadece sizlerin hazırlaması gerekiyor bu müfredatları ve Milli Eğitim'e göndermeniz gerekiyor. EHİS dediğimiz bir Milli Eğitim Bakanlığı'nın sağlamış olduğu bir web site var. Bu web siteye tüm materyallerinizi yüklemeniz gerekiyor ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bunlar kontrol ediliyor. Yeni eğitim öğretim yılı başlamadan önce.
Onaylanıyor.
Onaylandıktan sonra siz bunu resmi olarak okullarda okutabilirsiniz.
Anladım. Estonya dijital eğitimde oldukça başarılı bir ülke. Sizce bunun arkasındaki en büyük etken nedir?
90'larda başlayan bir yatırım var eğitim alanında. Eğitim en öncelikle hedef, temel hedeflerden bir tanesi. Yani ülkeyle alakalı Milli Eğitim Bakanlığı en fazla, en yüksek bütçe alan kurum hükümet içerisinde. Bu sadece Estonya için de alakalı değil. Mesela Finlandiya veya bu tüm Nordik, Kuzey Avrupa ülkelerinin için geçerli olan bir durum. Dolayısıyla en fazla yatırım yaptığı eğitim olduğu için ve bununla alakalı 90'larda başlayan bir Tiger Leap dediğimiz bir dijitalleşme var. Bu Avrupa Birliği'nin de temel hedeflerinden bir tanesi 2027'den 2035'e kadar bir digital transformation dediğimiz, yani klasik eğitimden daha dijital, daha modern bir eğitim sistemine geçmeyi hedefliyor. Ve bu konuda Estonya en fazla yatırım yapan ülke. Ve şu anda %99 olarak Avrupa içerisinde veya dünyada dijitalleştirmeyi başaran tek ülke şu anda. %99 oranında dijital olan bir ülke. Dolayısıyla bu en fazla da eğitim alanında yansıdığı için en iyi eğitim sistemine sahip şu anda Avrupa'da veya OECD ülkeleri arasındaki en iyi eğitim sistemine sahip.
Tamamdır. Okullarda dijital araçlar ve platformlar nasıl kullanılıyor?
Çok fazla seçenek var. Çok fazla bahsetmiş olduğum seçeneklerin tamamı ücretsiz. Mesela e-okul dediğimiz, Studium dediğimiz ve benzeri sistemler var. Bunlar direkt olarak Milli Eğitim Bakanlığı tarafından veya Algorithmics gibi bizim gibi özel okullar tarafından ortak projelerle bizler üretiyoruz. Ve bunlar tüm okullarda ücretsiz olarak öğrenciler veya öğretmenler tarafından kullanılıyor.
Öğrenciler teknolojiyle ne kadar iç içe öğrenim görüyor?
Günlük hayatta tamamıyla %100 olarak teknolojiyle eğitim alıyorlar. Sadece eğitim alanında değil, yani bu teknoloji günlük hayatta her şekilde kullanılıyor. Ve tekrardan ifade edeyim. Estonya %99 oranında dijital bir ülke olduğu için her şekilde öğrenciler bu dijital alanda faydalanıyorlar. Eğitim alanında veya eğitimden sonraki dönemde her şekilde faydalanıyor öğrenciler.
Çünkü mesela akıllı tahtalar var, dijital platformlar var, kullanmış olduğumuz mobil uygulamalar var, okuldaki uygulamalar var, işte ölçme değerlendirme uygulamaları var, sınavlar için materyaller var. Hepsi dijital olarak. Yani klasik eğitimi neredeyse %99 oranında terk etmiş bir ülke. Hepsi modern eğitim üzerine gerçekleşiyor şu an.
Ara, araştırdığımızda hologram gözlüklere de derslerde yer verildiğini görmüştük. Peki bu ne kadar kullanılıyor
Okullara bağlı.
okullar?
Aslında tüm okullar için geçerli değil. Çünkü özel okullar var. Öğrencilerin eğitim görmüş olduğu okullar var. %60 oranında kullanılıyor diyebilirim.
Anladım. Estonya'da öğretmen olmak için ne gibi süreçlerden geçiliniyor?
Aslında klasik bir sistem, ilk başta lisans ve yüksek lisans alanında bir dereceye sahip olmanız gerekiyor. Özellikle sınıf öğretmeni için 3 yıllık bir lisans eğitimine sahip olmanız gerekiyor. Bunu tamamladıktan sonra pedagojik bir süreç var ve bu süreci tamamladıktan sonra da öğretim olarak başlayabilirsiniz, öğretmen olarak. Bunun dışında lisans dışında bizim vocational dediğimiz bu gece okulları var. Bu okulları da tamamlayıp öğretmen olabilirsiniz.
E, yani
Bu tamamıyla okullara bağlı. Hı hı.
Yani bölümden mezun olduktan sonra aslında direkt işe geçiş yapılıyor diyebilir miyiz?
Evet. Direkt olarak eğitim ve öğretmenlikle alakalı olan bir bölüm ise direkt olarak başlayabilirsiniz. Ancak öğretmenlik için yeterli bir okul değilse bu bölümlere veya üniversiteye bağlı. Pedagojik eğitim almanız gerekiyor. Formasyon eğitimi tamamlamanız gerekiyor. Üniversiteye bağlı, okuduğunuz bölüme bağlı.
Anladım. Öğretmenlerin mesleki gelişimi nasıl destekleniyor?
Aynı şekilde öğrenciler gibi dijital tüm olanaklar öğretmenler için sağlanıyor. Tüm öğretmenlerimiz için. Bunun dışında destek veriliyor, psikolojik destekler veriliyor. Çünkü mesela şu şekilde açıklayayım. Estonya'da yaklaşık olarak 3800 tane özel öğrenci var. İşte çeşitli engelleri bulunan öğrenciler var. Avrupa'da ilk onda değil sıralamaya baktığınız zaman. Ancak ATH dediğimiz özel gereksinimlere baktığınız zaman Estonya ilk 10 içerisinde yer alıyor. Dolayısıyla bu konuda öğretmenlere çok fazla destek veriliyor. Öğrencilerin özel gereksinimlerini anlayabilmesi için ve aileleri doğru şekilde yönlendirebilmesi için çok fazla yatırım yapılıyor psikolojik alanda.
Tamam.
Devlet desteği var. Bunun dışında çok fazla NGO dediğimiz özel kurumlar var. İşte Avrupa Birliği tarafından fonlanan çeşitli kurumlar var. Bu kurumlar tamamıyla öğretmenlere destek oluyor. Onlar için çeşitli ücretsiz eğitimler planlıyorlar. Video kayıtları yapıyorlar. İşte çeşitli akıllı uygulamalar geliştiriyor. Bu şekilde öğrencilerle alakalı çeşitli sisteme bilgi giriyorsunuz ve sizi yönlendiriyor işte hangi adımları atmanız gerektiğiyle alakalı.
Peki öğrencilerin bireysel farklılıklarına ve ilgi alanlarına yönelik ne tür uygulamalar var?
Avrupa Birliği içerisinde şu anda tüm Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde en fazla hobi eğitimine yatırım yapan ülke aslında Estonya. Normalde siz okul eğitiminizi tamamladıktan sonra resmi olarak mesela okuldan sonra herhangi bir hobi eğitimi almak zorundasınız. Bu programlama olabilir, bu yüzme olabilir, dil kursu olabilir ve benzeri konular olabilir. Dolayısıyla bir esnek müfredat var bizde. Öğrencilerin hobiyle veya öğrencilerin temel gereksinimleriyle alakalı olarak ve kendi tercihleri, ailesinin tercihleriyle alakalı olarak eğitim almak zorundalar. Bu zorunlu ve yapmış olduğu ödemelerin %20'si tekrar ailelerine geri ödeniyor. Yani demek istediğim şey şu, bizde esnek müfredat var, seçmeli dersler var ve bu konuda ailelere yardımcı oluyor ekonomik olarak. Dolayısıyla aileler çok fazla seçeneklere sahip. Bunun dışında kişiselleştirilmiş eğitim var öğrenciler için. Öğrenciler için çok fazla seçeneği var. Dijital platformlar üzerinden kendi hobilerine veya en iyi şekilde kendilerini nasıl ifade edecekleri şekilde çeşitli programlar bulabiliyorlar. Kendi zevklerine uygun olarak.
Peki yanlış anlamadıysam
İşte Hı hı.
galiba okul sürecinden sonra dediniz, değil mi? Bu hobilere yönelik eğitimler neden okul sürecinde verilmiyor?
Evet. Okullarla alakalı çünkü öğrenciler kısıtlanmak istemiyorlar. Hobby education dediğimiz ve after school activity dediğimiz şey de o var aslında. Çünkü mesela bir okul düşünün ve siz bilgisayar dersi vermek istediğiniz zaman o okuldaki işte 400 öğrenciniz tamamı bu bilgisayar dersinden belki hoşlanmayabilir. Çünkü onları belki bu konuda bir eğitimleri yok veya işte üniversite mesela bu bölümle alakalı herhangi bir eğilimleri yok. Dolayısıyla ilk başta öğrencilerimizin hobilerini bulmamız gerekiyor. Mesela öğrencilerin hangi alanlara daha fazla yatkın? İşte müzikle mi alakalı, sporla mı alakalı, teknolojiyle mi alakalı? Bunları bulduktan sonra biz öğrencileri doğru şekilde yönlendiriyoruz. Mesela Algorithmics bir programlama, bir yazılım okulu. Dolayısıyla biz oradaki 500 öğrenciye değil, 500 öğrenci arasında mesela 200 tane teknolojiye ilgisi olan öğrenciye eğitim veriyoruz. Bunun dışındaki örnek veriyorum 100 öğrenci dil okuluna gidiyor. 50 öğrenci mesela farklı alanlardaki eğilimlere yöneliyor. Sadece buradaki temel amaç öğrencilerin gerçekten ve gerçekten e, ileride okumak istedikleri bölümler veya hangi alanda yetenekleri varsa onları desteklemek. Buradaki temel amaç bu. Yani mesela örnek veriyorum herhangi bir müzik yeteneğiniz varsa temel amaç buradaki sizi desteklemek. Müzik dışındaki herhangi bir eğitim için sizi zorlamıyor buradaki eğitim sistemi. Dolayısıyla burada kişiselleştirilmiş eğitim sistemi var.
Peki öğrenciler nasıl değerlendiriliyor? Sınav sistemi nasıl işliyor?
Buradaki aslında temel sınav sistemi var. 9. sınıfta giriyorsunuz. Türkiye'deki ÖSS veya eskiden YDS vardı. Şu anda tam olarak karşılıklarını bilmiyorum ama benzer sistem var. Bu sınav sistemine girdikten sonra tekrardan liselere kaydoluyorsunuz. Ve 12. sınıfta tekrardan gimnazyum dediğimiz liselerde tekrardan bir sınava giriyorsunuz ve buradaki başarınıza göre üniversiteye kayıt yapabiliyorsunuz. Özel veya devlet üniversitelerine giriş yapabiliyorsunuz. Bunun dışında işte klasik not sistemi var. Birden 5'e kadar işte 5 çok iyi, en yüksek. Bir de başarısız olan sistemler var. Bunun dışında sözlü sınavlar var, mülakatlar var. Sınav dışında öğretmenlerin girmiş olduğu sisteme notlar var. Öğrencilerin alakalı olarak öğretmenin sadece kendi görüşleri alakalı olan sistemler var. Çok fazla sistem var aslında. Sadece sınav değil, yazılı sınavlardan bahsetmiyorum aslında. Sözlü olarak da öğretmenler veya biz okul olarak Milli Eğitim Bakanlığı'na çeşitli bilgiler verebiliyoruz. İşte öğrencinin gereksinimiyle alakalı olarak öğrenciler hangi alanda daha başarılı, bunları yapabiliyoruz.
Peki öğrencilerin diploma notları üniversiteye girişinde etkili mi?
Evet.
Etkili.
Evet. Bu 12. sınıf dediğimiz gimnazyumlar var, liseler ve oradaki notlar tamamen etkili. Veya lise sondayken, 12. sınıftayken üniversite sınavına giriş yapıyorsunuz. Onlar etkili. Daha iyi bir okula, daha iyi bir üniversiteye geçiş yapabilirsiniz buradaki notlarla.
Kırsal bölgelerdeki öğrenciler şehirlerdeki öğrencilerle aynı olanaklara sahip mi?
%90 evet diyebilirim. Türkiye'deki eskiden bizim köy enstitüleri vardı. Buna benzer bir eğitim sistemi var Estonya'da.
Evet.
Dolayısıyla öğrenciler hemen hemen aynı eşit oranda eğitim sistemine sahipler. Çünkü dijitalleşme çok bir şekilde başarılı olduğu için Tallinn'deki bir öğrenciyle işte örnek veriyorum Pärnu'daki küçük bir kırsal köydeki bir öğrenci hemen hemen aynı şekilde aynı olanaklara sahip oluyorlar. Buradaki temel hedef dijitalleşme aslında. Öğrenciler aynı şekilde desteklenebiliyorlar. Sokaklara çıktığınız zaman ücretsiz internet var mesela. Okullarda akıllı tahtalar var. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından öğrencilere verilen tabletler var. Dolayısıyla öğrenciler her şekilde destekleniyor. Yani eşit eğitim var her şekilde.
Özel gereksinimli öğrenciler için ne tür destekler sunuluyor?
Bahsetmiş olduğum ilk başta öğretmenlerle alakalı gerekli destekler sunulduktan sonra biz buradaki özel öğrencileri bulabiliyoruz ve bu şekilde Milli Eğitim Bakanlığı'na ve burada psikologlar var. Oraya aileleri yönlendiriyoruz. Özel gereksinim öğrencilerin birçoğu hemen hemen evde eğitim alabiliyorlar.
Yani okullara gitmek zorunda değil mesela. Bizim de kendi öğrencilerimiz var. Online olarak derslere katılabiliyorlar buradaki öğrenciler. Dolayısıyla onlar için ve aileler için daha kolay. Çünkü evlerinden okula gitmekle ilgili ulaşımla alakalı sorun yaşamıyorlar. Uzmanlar var ve uzmanlarla her zaman online veya telefon üzerinden görüşebiliyorlar. Bu öğrencilere veya velilere sağlanan finansal destekler var. Çünkü özel gereksinim öğrenciler için biliyorsunuz çok fazla masraf oluyor aileler için. Ve bundan ötürü okullara veya ailelere sağlanan finansal destekler var. Büyük çoğunluğu Avrupa Birliği tarafından fonlanıyor. Bu paralar büyük bir çoğunluğu Avrupa Birliği tarafından geliyor. Çok fazla pedagojik alanda yatırım var Estonya'da. Özel öğrencileri bulmak için. Çünkü biliyorsunuz bu dijitalleşme başladıktan sonra öğrencilerin birçoğu sorun yaşıyor. Bunun temel sebebi işte çok fazla elektronik cihazları kullandıkları için psikolojik olarak etkilenebiliyorlar. İşte görmeyle alakalı sıkıntı yaşayabiliyorlar. Halüsinasyon görebiliyorlar. Oynamış olduğu oyunlar varsa psikolojik olarak mesela öğrencileri destekleyebiliyor olumsuz anlamda. Dolayısıyla bu konuda her şekilde öğrencilere destek sunuluyor bakanlık tarafından veya okullar tarafından.
Online olarak eğitim aldıklarında öğrencilerin sosyalleşmesi açısından herhangi bir sorun olmuyor mu?
Çünkü Tartu Üniversitesi tarafından çeşitli etkinlikler var geliştirilen. Mesela biz online bir okuluz. Bize gelen bu çeşitli etkinlikler var. Okul kendi ders programımız öncesinde veya sonrasında öğrencilerle alakalı bunları yapıyoruz biz. Buradaki temel amaç sadece programlama veya herhangi bir müzik veya sporla alakalı bir şey öğretmek değil. Mesela bizim ders süremiz 90 dakika ve bu 90 dakika boyunca biz sadece teknolojiyle ilgili eğitim vermiyoruz. Oradaki temel amaç soft skill dediğimiz öğrencilerin çeşitli yetenekleri geliştirmesi. Mesela problem çözme, merak, herhangi bir şeyi tekrardan keşfetme gibi sosyal alanda öğrenciler destekleniyor aslında.
Sizce Estonya eğitim sisteminde en güçlü ve en zayıf yönler nelerdir?
En güçlü yönleri dijitalleşme, teknolojik yatırım, akademik başarı var. Mesela Avrupa Birliği içerisinde ve OECD ülkeleri arasında şu anki en iyi eğitim sistemine sahip olan bir ülke. Esnek bir ülke. Çok fazla yatırım var eğitim alanında. Ve bu şey değil yani mesela biz eğitim alanında iyiyiz değil. Her sene hani her şeyi nasıl geliştirebiliriz, nasıl değiştirebiliriz şeklinde bir yatırım var. Temel hedef aslında Avrupa Birliği içerisinde. En güçlü yanları bunları söyleyebilirim. En zayıf yanlarından bir tanesi Estonya'da %77 oranında eğitim Estonca yani lokal dilde eğitim veriliyor ve %23 oranında da Rusça eğitim veriliyor. Ve şu anda Rusça bu savaş sonrası bir sıkıntı var ve bazı okulların Çok fazla detaya girmek istemiyorum özel şeyler olduğu için ama okullar bazı sıkıntılar yaşıyor ve eğitim dili Rusça olan okulları şu anda Estonca'ya çevirmeye çalışıyorlar ve burada bazı sorunlar var. Dolayısıyla bunu maalesef ki çözemediler. Bununla alakalı sorunlar var. Öğretmenlerin maaşlarıyla alakalı sorunlar var. Geçen yıl Şubat'ta, 2024 Şubat'ta 3 hafta boyunca tüm eğitim sistemi kapandı Estonya'da. Öğretmenler yaklaşık 3 hafta boyunca greve girdiler. Daha fazla, daha yüksek maaş talep ettikleri için. Bu zayıf yönlerini söyleyebilirim.
Yakın gelecekte eğitim sisteminizde beklenen yenilikler var mı?
Eğitim sistemiyle alakalı artık öğrenciler 18 yaşında mezun oluyorlar. Bunlardan bir tanesi bu. İkinci olarak da şu anki yapay zeka ile ilgili entegrasyon var. Finlandiya ve Estonya şu anda Avrupa Birliği'nde ilk iki ülke. Yapay zekaya en fazla yatırım yapan ülke ve yapay zeka şu anda okullarda kullanılıyor. Hem öğrenciler için hem öğretmenler için kullanılıyor. En fazla yatırım bu alanda şu anda. Uluslararası yani tek dil sadece Estonca değil, İngilizce, Almanca, Fransızca gibi bölümlerde okuyabilirsiniz. Lisede bu ikinci ve üçüncü dilde eğitim görebiliyorsunuz. En fazla Avrupa Birliği içerisinde şu anki yatırım yapan ülke. Farklı dillerde eğitimden bahsediyorum. Yine aynı şekilde Estonya'ya geliyor.
Estonya'da okullar ve öğretmenler nasıl denetleniyor? Eğitim kalitesinin korunması için hangi mekanizmalar kullanılıyor?
Hı. Biz zaten okul olarak direkt olarak Milli Eğitim Bakanlığı tarafından her sene düzenli olarak denetleniyoruz. Bunun dışında çeşitli VALK dediğimiz özel yönetimler var. Onlar denetleniyor. İşte bunun dışındaki medya denetleyebiliyor. Bizim sistemlerimiz var. Okuldaki kullanmış olduğumuz materyaller var. Derslerle alakalı. Bunlar EHİS dediğimiz Milli Eğitim Bakanlığı'nın altyapısı var. Oraya gönderilir ve her şekilde bunlar denetleniyor her sene düzenli olarak. Bunun dışında raporlama sistemleri var. Bizim Milli Eğitim'e gönderdiğimiz ve ailelerin, öğrencilerin Milli Eğitim'e göndermiş olduğu sistemler var. Tamamıyla transparan, açık bir şekilde olan bilgiler var. Dolayısıyla bu şikayet ve tematik denetimler var bizde. Dolayısıyla bunlar her şekilde şeffaf oldukları için hem okullar bu konuda şeffaflar hem Milli Eğitim Bakanlığı şeffaf. Bu şekilde denetleme var.
Anladım. Çok teşekkür ederim röportaj için.
Şu anda bilmiyorum tüm sorunuzu yanıtladım ama Türkçem çok iyi olmadığı için bilmiyorum. Belki bazı şeyleri atlamış olabilirim. Herhangi bir soru varsa tekrardan sorabilirsiniz veya daha detaylı veya başka şekilde açıklayabilirim.
Evet,
Kafanıza takılan veya hani şunu tekrardan açıklarsanız dediğiniz varsa.
tüm soruları yanıtladınız. Türkçeniz de gayet güzel bu arada. Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Referans olarak eğer ki hocalarınızı vesaire.